Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün karşınıza farklı bir konu ile çıktım. Başlıktan ve küçük resimden anlayacağınız üzere bugün aksiyon kamerasını webcam'e dönüştüreceğiz arkadaşlar. Böyle biraz YouTube'u canlandırmak istedim. Bir mikrofon almayı düşünüyorum, bir kamera almayı düşünüyorum ama çok büyük paralar yazıyordu internette. Ben de dedim ki la benim bir aksiyon kameram var. EKEN K dokuz N olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Benim bu kameramın markası. Ve ben de bunu webcam yapmaya karar verdim. Ve birazcık araştırdım. Windows on üzerinde bunu webcam yapmak aşırı basitmiş arkadaşlar. Ama bazen pürüzlerle karşılaşabilirsiniz. Ben karşılaştım. Bu videoda size o pürüzlerden bahsedeceğim. Siz de karşılaşırsanız yapın, düzeltin diye. Şimdiki. Şimdi arkadaşlar, e, kablomuzu e, buraya ben resmini koyayım. Şimdi kameram olmadığı için daha bunu yapamıyorum, size gösteremiyorum. Biliyorsunuz yan tarafında bir şarj yeri var bunun. Bir de H D M I'nin micro S D'si var. Ben ileride onun da bir kablosunu alıp deneyeceğim. Belki daha güzel bir görüntü verir falan diye. Ama ben normal şarj kablosuyla yapacağım. Şarj kablosunu arkadaşlar takıyorum bilgisayarıma. Ve şimdi zaten bir dılıntı yapması lazım. Yaptı gördüğünüz gibi. Yeniden başlatma gerekiyor. Bu cihaz kurulumu tamamlamak için bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor dedi. Driver'ı yeniden yüklemeye falan çalıştı ama burada farklı bir şey yazıyor. Sanal bir kamera yazıyor. Sanırım bu bizimle ilgili değil. Kapat. Şimdi siz bunu taktığınız zaman eğer bir sorun yoksa şuradan başlat çubuğuna gelip buraya kamera yazdığınız zaman arkadaşlar, şu kamera uygulamasını açtığınız zaman eğer bir sorun yoksa size bu böyle gözükecek gençler. Biraz ifşa olmadık değil mi gençler? Ekranda kötü bir şey yoktur inşallah. Suluğumuz var, kolonyamız var ve telefon standımız var. İkinci ekranım bile yok. Telefondan takip ediyorum biliyorsunuz chatte yazdıklarımızı. O yüzden böyle kalmış. Şimdi mesela size burası gelmedi diyelim arkadaşlar. Şu sol üst tarafta bir ayarlar seçeneği var. Buna basıyorsunuz. Burada en üstte kamera ayarları diye bir seçenek var. Buna gelip kamera sistem ayarlarını aç dediğin zaman sizi farklı bir yere gönderecek arkadaşlar. Bu gelen uyarı tabii ki de kabul etmek zorundasınız. Kabul ettiğiniz zaman size burada farklı bir şey görünebilir. Mesela benim az önce sanal, e, şeyim gözüktü. Ben onu kapattım. Buna geçti. Sanal kameram gözüktü. Ben eskiden telefondan kamera falan yapmaya çalışıyordum. Onu o yüzden kullanıyordum. Buradan onu kaldırıp bunun görünmesini sağlayabilirsiniz. Seçenek falan çıkabilir. Ben de şu anda bir seçenek falan çıkmıyor arkadaşlar. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bak eğer Windows on bir kullanıyorsanız şurada Bluetooth ve cihazlar yazıyor ya arkadaşlar. Buna basarsanız burada kameralar yazıyor. Buna basarsanız bak burada görünüyor. Benim mesela sanal kameram az önce de söylemiştim. Bu görünüyor. Bu çalışmıyor şu anda. Bunu devre dışı bırak dediğim zaman diğer kameram aktif olmuştu direkt. Buradan bunu aktif edebilir, seçebilir, bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane de şu sorunla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Driver sorunu ile karşılaşabilirsiniz. Bu arada selam arkadaşlar. <laughs> Driver sorunu ile karşılaşabilirsiniz. Ee, bunu da nasıl çözeceksiniz? Şuradan başlat çubuğuna girelim arkadaşlar. Buradan aygıt yöneticisine geçelim.
Aygıt yöneticisine geldik gençler. Eğer tanımazsa şunun içerisinde olur arkadaşlar. U S B'ler burada gözükür çünkü. Evrensel seri veri yolu denetleyicisi diye görünüyor. Yani U S B'ye bağladığınız her şey bunun altında görünür. Ve tanımamışsa burada bir yerde bir tane soru işareti olur arkadaşlar. Ben tanıdı. O yüzden daha doğrusu ilk başta tanıttığımda tanımadı. Sağ tıkladım. Sürücüyü güncelleştir dedim arkadaşlar. Sonra dedim ki otomatik olarak tara dedim. O da taradı maradı bir şeyler yaptı. Yükledi arkadaşlar ve sorunum giderildi. Eğer bu yöntemde işinize yaramazsa yani bunun driver'ını internette bulun diyeceğim ama bulabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü bilgisayar için yapılmış bir şey değil. O yüzden tak çalıştır mantığıyla çalıştığı için zaten genelde buluyor. Eğer siz başka bir kamera taktıysanız, başka bir aksiyon kamerası taktıysanız bulamazsa driver'ını internetten araştırın. Ama EKEN K dokuzda böyle bir sorun olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, ben karşılaştığım iki sorundan da size bahsettim arkadaşlar. Size zahmet beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Bir sorunuz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Haydi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.